Elektrikli cihazların bulunduğu yerlerde bu cihazların çalışmasını ve kontrol edilmesini sağlayan her türlü kuvvetli ve zayıf akım ekipmanlarına elektrik tesisatı denmektedir. Elektrik tesisatları elektrik iç testleri yönetmeliğine uygun şekilde hazırlanır ve yapı denetim firmasının onayı olmadan bir elektrik tesisatı projesinin çalışmasına izin verilmez. Elektrik İç Tesisleri Yönetmeliği iki bin dört yılında yayınlanmıştır ve elektrik iç tesislerinin kurulmasına ve işletilmesine yönelik esasları içermektedir. Buna göre ilgili standartlarda başka bir süre verilmemişse elektrik iç tesisat muayenesinin yılda en az bir kere yaptırılması gerekmektedir. Yapılacak periyodik muayenelerin mutlaka elektrik mühendisleri, elektrik teknikerleri veya yüksek teknikerler tarafından yapılması gerekmektedir. Elektrik tesisatı uygunluk muayenesi için markamız TÜRSERT'le çalışabilirsiniz.